Herkese selam arkadaşlar. En son Sarranit'e son verdik ve artık Rodoklarla birebir birebir kaldık. Şu an biraz tartmak istiyorum. Biraz tartmak istiyorum abi. Ama yok, burası tartmak için doğru bir yer değilmiş. Şuraya doğru gideyim o zaman. Şimdi kuşatma kalesiyle uğraşamayız. Almerra kalesine gideyim. yetmiş altı tane keskin nişancı mı? Aa, biz buradan sağ... Biz var ya. Biz Rodoklardan yani nasıl sağ çıkacağız gerçekten merak ediyorum. Ama ben şu an sadece tartacağım. Yoksa benim olayım bundan sonra Rodoklara hani dediğim gibi Maraşalli'yi üzerime alıp o şekilde saldırılar planlayabiliriz. Oo, adamlar ateşe vermiş kapıyı falan. Böyle garip işler var. Garip garip işler var. Bir deneyelim bakalım. Duruma göre dediğim gibi. Bizim ee, yani Maraşalli'yi alıp birkaç lordla artık saldırmayı planlıyorum eğer olursa. Çünkü Rodoklar bizi gerçekten zorlayabilirler. Bir de benim askerim kalmadı. Bak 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 bak. Üf. Allah Allah Allah. Bunlar Rodok keskin nişancı bunlar. Rodok keskin nişancı. Biz buradan sağ çıkamayız. Anlaşıldı. Bir de her yerden sıkıyorlar. Her taraftan sıkıyorlar bak. Bunlar bizi sağ bırakmaz hocam. Biz buradan sağ çıkamayız. Belli yani.
Evet, şu yerleri almamız lazım. Biz buraları nasıl alabiliriz? Dediğim gibi bir Maraşelli'yi gerekirse almayı deneyeceğiz. Ama şu an askerlerin morali çok kötü durumda. Ee, kaçmalarını önlemek için aslında bir yer alabilseydim iyi olurdu. Bu arada Lord Turya Lord Turya Praven şehrini gözüne kestirmiş herhalde. Aynen, Praven şehrini gözüne kestirmiş. Praven şehri orası. Tamam. Gerekirse evet. Gerekirse Maraşel'le birlikte saldıralım. O da olabilir. O da denenebilir. Nerede bizim Maraşel? Maraşel Hayen köyü yakınlarında. Hayen köyü buralarda durmuyor kardeşim. Ama sen bilirsin. Sen Praven şehrini istemiyor musun? Praven şehrini istiyorsun. E buraya o zaman buralara geleceksin herhalde kardeşim. Kontris Rodok'a geçti. İyi halt yedi. E ben burayı kendim alırım ama satayım. Yok, alamam. yetmiş altı tane çavuş var. İşte bu, işte bu. İşte maalesef bu, işte bunlar bunlar hiç hoş değil. Ve sürekli Moğol'dan kaçış var Rodok'a doğru. Bizim acilen Rodok'u dizginlememiz lazım. Yoksa işler kötüye gidiyor. Jeramus da gitti. Üstüne üstüne haydutlar bile artistlik yapmaya başladı. Kardeşim ne oluyor? Şimdi Jeramus da gittiğine göre bizim çok daha fazla açıkçası Maraşel'le ihtiyacımız var. Halmar şehrini kuşattı. Ya Kontris ya. Adam bizden ayrılıp Halmar şehrini kuşatıyor. Böyle bir şey olamaz ya. Şerefsiz. Arkadaşlar o zaman ben bunlara var ya yani öyle bir... Tamam ben saldırıyorum buraya ya. Başlarım siz, sizin geleceğiniz şeye. Sen buraya kuşatacaksın da. Ya abi bir de bu şehirler bu kalelerde bir ilginçlik var yani. Şuraya bakar mısın?
Çok kötü. Yani bir, iki, üç. üç taraftan saldırı yiyeceğiz. Ok yiyeceğiz. Böyle saçma bir şey olabilir mi? Nereye saldırsam böyle Rodoklarda bir de. Bize en zor, en zoru kalmış. E, sona en zoru kalmış. Ve lordlarım şu an ta- takır takır şeye geçiyor. Rodoklara geçiyor. İşimiz zor yani baya. İşimiz zor. İşimiz gerçekten zor. Suno şehri kimin? Suno şehri benim. Tamam, benimse o zaman şu an çok düşük. E, moraller çok düşük. Asker mi versem diye düşünüyorum da. Aynen, asker vereceğim. Şunları vereceğim abi. Piyade, savaşçı, okçu, çavuş, okçu, nişancı. Şövalyeler alacağım. Birkaç tane şövalye alacağım. Aynen. Tamam, sıkıntı yok. Bunlar kal bunlar bunları alalım yeter. Bir de şey var ya. Gitti kuşattı şerefsiz. Ya Allah aşkına şu bir de bizim Maraşal nerede? Tahbel köyü. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Maşallah. Oğlum neler oluyor? İşler kötüye gidiyor. İşler kötüye gidiyor.
Evet. Tamam, ben burayı alırım kardeşim. Ben burayı alırım. İşinize bakın. Ben alırım burayı. Tekrar. Ya Rodok'la artık birebir V S atacağız ama o kadar kolay olmayacağını gördük. Jeremus gitti. Birkaç tane Lord sürekli e, yani yer değiştirmeler başladı. Bakalım nasıl olacak. Gerekirse biraz meydan savaşı yapacağız. O da olabilir. Biraz meydan savaşına da girebiliriz. Bizim şövalyeleri alıp hani o şekilde de yapabiliriz. Ama şu an çok kötü bir e, şey var. Moral var. O morali bir toparlamamız lazım. Bir de bize ne lazım? Bir de bize Ymira lazım. Yalen şehrinde. Ulan Yalen şehrinde ne işin var kardeşim? Biz savaştayız şu an. Yalen şehrine ben nasıl gireceğim? Ama girmek zorundayız. Yalen şehrine girmek zorundayım.
Bak ya, bak ya. Bir de haydutlarla uğraşacağız. Tamam ben abi ben ben biraz şey ordu moralini toparlasın. Ymira'yı alayım. Jerome's gittiğine göre Ymira'yı alayım. Bir tane doktor alalım. Ondan sonra şövalyeleri alayım. Biraz Rodokları meydan savaşlarında bir pataklamak lazım anladığım kadarıyla. Ve bizden geçenleri, özellikle bizden geçenleri şöyle bir alıp bırakmamak lazım. Artık artık zaten hiçbir lordu bırakmamak lazım bence. Yani bundan sonra eğer bir lordu esir alırsam bırakmayacağım. Zaten iki tane krallık kalmış. O yüzden aldığım lordu bırakmam bundan sonra kolay kolay. Ya bunlar hain de. Aslında bunlar hain. Bunları almamak lazım da işte. Bizim de ihtiyacımız var. Bayağı ihtiyacımız var. Yani öyle böyle ihtiyacımız yok. O yüzden aldım açıkçası. Şimdi geri dönelim. Buralar çok güçlü. Ama bir şekilde zapt ederiz. Bir şekilde zapt etmeyi bence beceririz yani. Kontrayek. Hayırdır? Sen hayırdır? Gel gel. Sss. Bak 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 bak. Bak sen. Distar Kalesi ona aitmiş. Kardeşim bana ait olmayan bir yer mi var? Her yer bana ait. Artık dedim bundan sonra Rodok'la birebir versus atacağız.
Tek yiyor gerizekalı. Diyor ki Distar Kalesi benimdir. Bunlar, bunlar akıllanmaz. Yani biraz şöyle meydan savaşlarında pataklayabilirsek aslında güzel olur. Ama çok fazla göremiyorum şu an etrafta birini. Evet, şurada Ayyam'ı gördüm. Kabul etti. Ben deneyeceğim ama bir bakalım bir. Bir, den bir denemeyi düşünüyorum ya. Bir Maraşalli'yi ben üstüme alayım. Bir öyle deneyelim bakalım bir. Şimdi gideceğim. Şimdi başkente gideceğim. Bir bakalım bir.
Şöyle arada gördüklerimizi alacağım. Bundan sonra dediğim gibi bunları esir alacağız ve vermeyeceğiz abi. Bundan sonra esir alacağız, vermeyeceğiz. Biraz daha şövalye sayımı arttırayım. Bunları gördüğümüz yerde indirmemiz lazım ki e, meydanlardaki biraz güçlerini kıralım. Yok oraya kuşatayım, yok buraya kuşatayım davasına girmesinler. İşte yok orada benim hakkım var, burada benim hakkım var olayına girmesinler. Bak gerizekalı tek yiyor ama neymiş kardeşim? Buna sorsam bu da yani hak talep eder. Hani sözde Praven şehrini falan kuşatacaktı bunlar. Yok. Ben bir Maraşelli'yi alayım da. Böyle olmayacak. Anlaşıldı. Biz bir Maraşelli'yi alalım. Hiç asker kalmamış abi ya. Hiç asker kalmamış. Şaka gibi. Bunları alacağım. Burası çok güve güvenli. Yani burada bilmiyorum. Kimse kolay kolay burada artist yapabileceğini düşünmüyorum ya. Burada herhangi bir <laughs> bir şey kalmasına gerek yok. Sıkıntı yok. Kalsın. Sıfır tane, sıfır tane asker kalsın burada. Sıkıntı yok. Evet abi. Diğer bölüm dediğim gibi Maraşelli'yi alalım ve bir de o, o şekilde deneyelim. Allah'a emanet.